Ha diyebilirsiniz ki namaz, oruç, zekat, kelime-i şehadet getirdik. İşte biz şerefli varlık olduk. İşlem bitti. Hayır arkadaşlar. Tam tersine iş daha yeni başlıyor. Eğer biz kendimizi kabul ettirmişsek o zaman arkasından mesuliyet başlar. Mesela ehliyeti olanlar el kaldırsın. Evet. Ehliyeti olmayanlar el kaldırsın. Evet. Ehliyeti olmayanların arabayla ilgili bir sorunu yok. Kuralları bilmek zorunda değiller. Debriyajı, vitesi bilmek zorunda değiller. Kimse sen niye bunu bilmiyorsun diye sormaz. Ehliyeti olanlar bir sorumluluğunuz var değil mi? Ehliyetiniz varsa o arabayı kullanmak zorundasınız. Alternatifiniz yok. İşte Allahü Teala da insana ehliyeti vermiş, şerefli varlık olarak yaratmış ve şu anda beni seyreden, izleyen kıymetli dostlarım, Allah'ın varlığına, birliğine iman etmiş dostlar olarak görüyorum, öyle müşahede ediyorum. O zaman biz sorumluluğumuzdan kaçamayız. Bu sorumluluğu ertelemeyiz, erteleyemeyiz. Vazgeçme hakkımız hiç yok. Arkadaşlar önemli olan konu şu. Bir insan, ben Saadettin, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Emine. Arkadaşlar sorumluluğumuzdan vazgeçme lüksüne sahip değiliz. Ya bana ne? Ya benimle alakası yok. Ya ne yapalım? İşte çağın durumu bu deme lüksüne sahip değiliz arkadaşlar. Hepimiz tabiri caizse güttüğümüz sürüden sorumluyuz. İlla anne olmak, baba olmak, öğretmen olmak, yönetici olmak gerekmiyor. Fert olmak bu iş için yeterli. Evet, şerefli varlık dediğimiz bu çalışmamızda da Allah Resulü'nden bu yana, Peygamber Efendimiz başta olmak üzere, ondan sonra gelen tabi'in, tebe-i tabi'in, sahabeler, aşıklar, maşuklar, salihler, evliyalar, alimler, kimi sayarsanız sayın, bunların almış olduğu eğitimler ve bize aktarmış olduğu bilgiler doğrultusunda hazırlamış olduğumuz böyle birer sayfayı geçmeyecek küçük küçük reçeteler var. Bu reçeteleri uygularsak insan olmaya devam ederiz manasını çıkarmış olduğumuz bir çalışma.